Hello. Ay bir dakika. Apartmanın ışığı yansın. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun böyle alelacele olmaması gerekiyordu ama şu an Buğra'ya doğum günü sürprizi yapıyoruz. O yüzden Buğra'yı evden kaçırmanın tek yolu market videosu çekeceğim de. Şimdi Buğra beni marketin orada bekliyor. Markete gidiyorum. Bizim arkadaşlarımız da eve gelecek. Onlar girecek. Biz de arkadan gideceğiz. O yüzden böyle alelacele bir market videosu efendim. Hoş geldiniz. Markette görüşürüz. Hocam beyler. Üşümüş biraz.
Merhaba. Üşümedin mi?
Suratın kırmızıydı. Şimdi alışverişimize başlayacağız. Ben bir liste yaptım bu arada.
Sandviç ekmeği. Direkt hazır yakınken.
Sandviç ekmeği senin için. Hangi ekmeği istiyorsan onu al. Annem arıyor. Mola. Buğra annemle konuşuyor da bayağı uzun sürecek bu onun. Ben bir tane ekşi mayalı ekmek almak istiyorum.
İyi akşamlar. Hep birlikte inşallah baba. Hadi iyi akşamlar.
Buraya da şöyle bir sandviç ekmeği alayım. Hamburger ekmeğinden istiyor musun? Küçük olanlardan.
Selamlar var.
Evet, sen.
Ne?
Bundan istiyor musun?
Ya kokuyor mu ya? Ben istemiyorum. Aa ya çok küçükler.
Evet, bunlar küçük.
Tamam bu olur.
Tamam. Devam et bakalım. Şuradan sebze. Şunu ister misin?
Kaşar alacağız.
Böyle gitmiyorum da. Hmm, indirimdeymiş biberler. Şunu alalım. yirmi dokuz elli. Bir tane salatalık alalım. Şöyle. Bir tane göbek marul istiyorum ama poşet istiyorum.
Yok ki. Ne arıyorsun?
Poşet niye yok? Poşet.
Tut şunu bulayım mı?
Göbek marul alacağım. Sonra limon alacağım. Limonun kilosu dokuz yok, bu şeymiş. Limon. Aa yirmi elliye düşmüş.
Meyvemiz var mı?
İyi. Ha?
Meyve.
Meyve muz alalım. Sadece muz yiyorsun. Sen sevdiğin bir şey var.
Mandalin de var, mandalin de var.
Tamam, onu da alalım. Limon alacağız.
Nasıl limon lan?
Güzellerinden. Yumuşak olmasın çok.
Ama böyle benim videom olur. Ver bana.
<laughs> Ne fark eder?
Evet arkadaşlar, sanayiden çıktım şimdi evime.
Ekmek, ekmek götürüyorum.
Alışveriş yapacağım. Çocuklar aç, evde beni bekliyor.
Kocam, kocamın bugün doğum günü olduğu için bana <laughs> market alışverişi. Bir tane daha poşete ihtiyacım var kocam.
Onunla gitsem de boş olacak.
Bir de seni neler bekliyor bir bilsem kocam.
Annen hasta olmuş.
Evet.
Söylemedin.
Oldu yani, ne bileyim. Şeyden, İstanbul'dan gelince. Göbek marulu alacağım. Güzelinden. Bir tane daha havuç alacağım.
Hangisini alayım?
Havuç da şu irileri seviyorum ben. O da on dört yetmiş beşmiş. Şundan bir tane. Maydanoz falan almayacağım.
Oh man.
Domates yok mu?
Çeri var.
Küçük.
Yok.
Bir tane şundan alalım.
Domates yok.
Tamam, yapacak bir şey yok. O zaman
Ver.
devam edelim. Listede neler var?
Hindi füme, salatalık, domates, havuç, limon.
Nasıl?
Chelsea olur.
Olmaz Chelsea.
Hindi füme var.
Tam buradan alınacak ne var?
Biber, yumurta, peynir, çay.
Aa, meyve alacağız aşkım. Meyve alalım. Sarımsak var orada. Sarımsak almamız lazım. Sarımsak da şöyle bir şey aldım. Ne kadar bilmiyorum, yazmıyor. Çay almam lazım.
Çayımız yok mu?
Şey yok.
Onları şeyden, zırhlıdan alalım.
Öyle mi alalım?
Hı hı.
O zaman şeyi de almayayım.
Neyi?
Tuvalet kağıdı falan.
Tamam.
Temizlik malzemelerinin hepsini oradan alalım.
Hı hı. Bugün ayın kaçı? on beş. Doğum günümü biliyor.
Muz aldım. Kendine göre al, ben yemem.
Ne demek yani?
Yemem ya.
Tamam, bir şey istiyorsanız mesaj atın.
Nasıl seçiyor? Neye göre seçiyorsun mandalina?
Mıcık sevmem.
Evet, başka ne yazıyordu?
Kabuğu sert olacak. Hı?
Başka ne yazıyordu? Çay almıyoruz.
Hindi füme.
Ya taktın diyorum ya.
Yoğurt, kaşar.
Tamam, o zaman şöyle ilerleyelim. Yumurta otuzlu ve M boy al. Bunlar yirmili mesela. Şunlar sanırım otuzlu.
Bunlar kalmamış ki.
Değil mi?
M dedin ya.
O ne?
Aynen M'ymiş.
Tamam. Fiyatı da Aa, yüz on dokuz.
yüz on dokuz.
İyi fiyatı şu an. İki tane mi alsak?
Şu an indirimde. Alalım.
Alalım.
<laughs>
<laughs> Karı. <laughs> Neydi?
Her gün iki yumurta yemeyi biliyorsun desene.
Evet.
<laughs> Ne evet.
Ben yemiyorum. Hep senin yüzünden. Aile ekonomisi.
Her sabah iki haşlanmış yumurta yesem.
Aile ekonomisi sarsıyor. Ekonomisi.
Sarsıyor mu?
Evet. İki yumurta yenir mi? <laughs> Ne kadar ne, <laughs> ne kadar.
Az bile lan. dört beş tane. Bu da işte sarsmadığımdan bir
Şimdi patates alacağız, bir de börek alalım.
Süper fresh.
Şeyi seviyorsun sen, şu patlıcanlıyı seviyorsun.
Şundan alalım. Patlıcan değil, sen seviyorsun yalancı.
Hayır. Hayır, sen bunun patlıcan olduğunu anlamadın. Ne bu ne bu, çok güzel.
Kıymalı sanıyordum ben onu.
Evet. Onu seviyorsun.
E bu da demek ki bunlar aslında sağlıklı şeyler değil.
Evet.
Patlıcan kıyma gibi.
Şunu alalım.
Biz bunu nasıl götüreceğiz?
Götüreceğiz bir şekilde. Buradan başka bir şey yemiyoruz biz. Çıtır tavuk varsa belki ama o bizim yediğimizden yok.
Evet ya. Başka bir şey deneyeyim.
Sevdiğim. Sen bak, ben bunları sevmiyorum.
Alabalık var.
Yani şu kötü. Bunu denemiştik eski evde.
So soğan halkasını mı diyorsun?
Hayır hayır. Soğan halkası değil o, tavuk.
Soğan halkası. Nasıl tavuk lan bu?
Öyle işte, kötü bir şey. Yedin sen ondan da.
Bırak o zaman.
Sevmemiştin.
Beğenmedim mi?
Aa. Şu ne?
Meksika şat. Acılı.
Hayır hayır, onu demedim.
Piliç göğüs. Heh.
Şunu, aa o yeni.
Bu mu?
Acılıymış. Hı hı. Ama dört tane diyor. Yo, dört demiyor, o şeymiş.
Dört değil o lan. Kaktüs lan. Yarım kilo.
Al. Deneyelim. Şu ne? O kanatmış. Aa, alma onu.
Hayır, o bizim değil, bizim değil bebeğim. Abiyle ablanın getir.
Nugget, nugget seviyoruz.
Girdi.
<laughs> Ne diyordun?
Kapalıydı. <laughs> Tam olsun diye.
Uf, kokuya bak.
Tamam.
O değildir koku. Tavuklardır.
Nedir ya? İçerisi kokuyor.
Aha varmış burada bizim sevdiğimizden, gel.
O zaman bunu bırakalım.
Bunun fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan durdurup bakın. Bunlar kötü, kötü. Burada bir şey yok. Burada dondurma var. Tamam, buraları da geç.
Böyle şey on altı buçuk lira olmuş ya.
Ne o? Şu da mı?
Çok umarım. bir lira ya.
Bir ara buna takmıştım. Sen hep bana bundan alıyordun.
Ben de severim onu ya.
Evet.
Millet normalde ekmeğe sürüyor.
Şu.
Şöyle. <laughs> Şöyle yiyor.
Yoğurt almıyorum. Annem bize yoğurt yapıyor.
Doğru. Kaşar dedin. Ben yemiyorum.
Kaşar burada indirimdeymiş şu an, bir kaşar dilim.
Dilimli mi?
Aha. Ee, şeyinde gördüm de.
Kapıda mı?
Aha. Ama göremiyorum şu an.
Şu mu?
Hayır.
Ama
kırk dokuz o da iyi. Onu alalım. Şu bitmiş ama. Bak hindi füme de indirimde yandasın.
Ee bu zaten bizim aldığımız ne?
Evet, biz hep ondan alıyoruz.
Ha sen şey bir kilo.
Hmm. Ama o da yeter bize ya.
yedi yüz gram.
Sen yemiyorsun artık. Ben yiyorum.
Ben zaten yemiyorum.
Normalde yiyorsun. Şöyle iki tane alalım.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Şöyle.
Şimdi hindifini aldık. Bak bakalım listemize. Hindifine de otuz dört liraya düşmüş bu arada.
Yüz yıkama jeli.
Ha şey o banyodakinden.
Pembe olan.
Evet. Onu orada bakarız.
Silipi.
Silipi indirimdeyse alalım. İndirimde değilse almayalım.
Değil.
Onu da zırhlıdan bakarız o zaman.
Olur. Zaten lavabo şeylerini oradan alırız.
Şu kokularda indirim var mı? Onda da yok.
Çay var. Çayı da oradan alalım.
Çayı da oradan alacağız. Bak bakalım başka.
Pampu.
Say, <laughs> Say bakalım neler kaldı.
Mayonez.
Hmm, evet.
Sarımsağı almışız, patates almışız, tavuk. Tuvalet kağıdını şeye bıraktık. Havlu kağıdı bıraktık. Marul aldık. Yüz yıkama jeli, silipi, silipiyi geçtik. Jel var. Bitti tamam.
Ne Ha.
Yüz yıkama jeli.
Tamam.
Mayonez diyorsun. Mayonez mi bitti?
Evet, mayonez. Evet.
Ee buradakiler beğenmiyor ki sen buradakiler.
Heinz varsa alırız.
Yoktur.
Vardır ya. Hep buradan alıyoruz. Biraz mayonez bakalım şimdi.
Yazdım sayfalar.
Mayonezler nerede ki?
Ben bulup geliyorum.
Ben de o sırada biraz ürün gezeyim sizinle. Bura onlara baksın. Aktüel ürünler. Şu bardaklar aslında güzel bak. yirmi iki T L'ymiş. Hiç, hiç göze çarpan bir şey yok. Sana şundan alsaydım keşke, işe götürür.
Merhaba. Cennetten mi düştünüz acaba?
<laughs> Sana bunları alayım mı, işe götürürsün?
Şu an görev üstünde.
Tamam, pardon. Ne kadarmış ya bunlar? Ben Buğra'ya bir tane işe götürsün diye şey aldım, kap aldım. Böyle Hello Kitty'li gibi bir şey. Çok komik. Her gün onunla işe gidiyor. Utanıp çantasından çıkarmıyormuş canım kocam. Şu daha komik. Şundan mı alsam? Nasıl ki bunların içi? Açamıyorum. Açamadım. Buğra. Hocam yetiş. Şunu bir açsana. Sana bunları alacağım.
Bana benziyor.
Kulaklar.
Oy ne ne koçari koçari. Bu ne?
Aa, bunun içi daha kötü.
Yediğin yumurta kansere dönüşüyor.
Bölmeli olsaydı alırdım ondan, güzelmiş ama.
Ha, bana verdiğin şey değil mi?
Evet. <laughs> Ama seninkisi daha güzel.
Beslenme çantası götürüyor bir şey.
Ay.
Heinz yok bu arada. Of.
Heinz yok mu?
İlk görüşte aşka inanır mısın? Yok.
Vah.
Yok değil, estağfurullah.
O zaman yapacak bir şey yok. Bakın bunlar da çok güzel. Aa, yemem.
Çayı da bakmıyoruz. Belki birkaç tane çikolata alırız.
Şeyden aldığımız çay mıydı o?
Ha?
Biten. Kızıloğlu'ndan aldığımız değil mi?
Hı hı. Zırhlıoğlu'ndan çay almadık biz. Hı hı diyorum da.
Siyah bir çay almadık mı?
En son annemler gelince babamın sevdiği çaydan almıştı, evet.
Beleş yaş.
<laughs> Sponsorlukta.
Cips ister misin? Yok.
Hayır, yemiyorum artık.
Ama ben isterim. Ben bunu kaçırmam abi.
Neymiş o? Ya yapma ya.
Mazotla iyi gidiyor.
Aa, makarna yazıyor orada, bir de bitti diyorsun.
Yazmıyor, yalan söyleme.
Bence almamak için yapıyorsun.
<laughs> Yemin ederim ya. Neyi almayacağım? Kaç paraymış o?
Daha az para. O zaman ben de bunu alırım. Biftekli. Protein.
Hmm, et yemiyoruz bari. Evet.
Bunlar kötü. Aslında güzel de.
Bu aç. Hayır, onun yeşili güzel.
Ha.
Şeyi kötü. Ağzıma sokma kamera.
Şurada yeşil var. <laughs> İçecek istiyor muyuz?
Hayır hayır hayır.
Benim sodam var. Sen kendini düşün.
Pardon, Carlsberg var mı acaba?
Makarna da burada benim sevdiğimden yok. Onlar da zırhlıya kalıyor. E biz niye alışverişe çıktık hocam?
Ee biz hafta sonu dedik zırhlı oldu diye sen bana yazdın.
Doğru. Benim dengesizliğim.
Kendi kafana vur.
Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Sosis alalım mı? Çok canım istedi.
Şu anlık mı istedin?
Evet. Sen yemezsin. Yiyeceğini de biliyorum bu arada. <laughs>
Yerim abi, koyarsan yerim.
Haklı bakalım. Siyah zeytin almayalım değil mi?
Yok yok.
Siyah zeytinimiz yok ama zeytin beğenmiyoruz marketlerde. Şu sosisi sen beğenmiyorsun değil mi?
Şey istiyorsun değil mi? Ben genellikle şöyle falan mı istiyorsun?
Banvit'in tütsülenmiş. Yani olabilir.
Tamam iste. Hangisi sen? Aç bitirin sosisi mi var?
Beşleri al. Hepsi aynı zaten değil mi?
elli beş lira, altmış iki lira, kırk altı lira.
Aynı. Yok, fiyat olarak demedim. Yani hepsi piliç sosis. Ben o dandik sosisi seviyorum.
Aklıma Instagram'daki videolar geliyor.
Ben dandik sosis seviyorum. Okey. Şimdi biz şey, benim her zaman kullandığımı bulamadık ama şu ikisi var sadece.
Neutrogena ile Garnier.
Bu sivilce kaçtı diyor. İkimizde de sivilce yok. Bu da hyaluronik diyor.
Bunlar benim için önemli değil. Sabun niyetine kullanıyorum işte.
Gözenekleri sıklaştırıyor.
<laughs>
<laughs> Ayaklarını yıkıyor. Çıkıyorduk da. Ha, ıslak havlu da alalım. Bak otuz üç liraya düşmüş.
Kalmadı ya.
Düşmemişler.
Bankadan girdi. Krediye girerse.
Buradaysa düşmüş demektir.
Yok, bankaya girdi.
Aa, süt de güzel fiyat. Ama bu yüz sıfır beş yağlı yağsız mı oluyor?
Yarım yağlı.
Öyle mi yazıyor?
Sıyırdım. Bir tam desen yarım sıfır beş yarımdır işte.
Tamam, o zaman olmaz. Allah'ın aşkına şu yarım yağlı yağlı sütün farkını biri bize yazsın. Ne, nerede kullanılıyor?
Bana yazmasanız da olur, benim pek umurumda değil. Ben inek sütü içerim.
Evet, buranın böyle bir şeyi var.
Torkun içmem.
Sadece şey sütü içiyor. Çiğ süt içiyor. Böyle. Şimdi şu bitsin de. Bakalım kaç para tutacak. Hiçbir şey almadık ki. Zırhlıya bıraktık.
Hiçbir şey almadık mı?
Evet. Sadece üç bin beş bin falan.
Zırhlıya bak. Zırhlıya aldığın şey, bıraktığın çay, tuvalet kağıdı, havlu kağıdı.
Bütün deterjanlı şeyler orada. Asıl onlar tutacak.
Ben bu listeye göre konuşuyorum.
Ben fiyat olarak söyledim. Ne izliyorsun?
Bir şeyler oluyor.
Şimdi marketten çıktık da bir tane fırın var bizim burada. O fırına geldik. Şey yapacağız. Tatlı yiyeceğiz. Profiterol. Onu bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada market alışverişi bin altı yüz lira tuttu. Ne aldınız derseniz gördünüz işte. bin altı yüz değil mi? bin yedi yüzmüş. Öyle. Allah'ım. Yarasın. Aslı. Kadim dostum Mustafa geldi de. Yolda karşılaştık.
<laughs> Ne demek bekliyorsun? Allah karşılaştırdı.
Enayi.
Şuradan ben gidiyorum buradan. Çok kötü denk geldi. E Burak biliyor mu şeyi falan?
Aynen. Hayır bilmiyor.
Bilmiyor değil mi?
Enayi Buğra. <laughs> Sana sürpriz yapıyoruz Buğra. Sen git de kalk.
Ben o zaman
Biz annesine uğrayacağız diyeceğim.
ben de mahalleye geçiyorum.
Mahalleye niye gidiyorsan? Bence anlamış olabilir.
Anladı bence de.
Evet.
Kötü oldu abi. Elimde de şeyle gör.
Selamünaleyküm.
Öte. Şu amına kodum lambası.
Dur oğlum.
Kerata.
Nereye gidiyorum biraderim?
Daha fazla çek de bir kırsın seni.
Doldurayım yirmi dakika şöyle boş boş evi gezeyim.
Hadi yürüyün lan şu bizim takıldığımız mekanlara bir gidelim. Yürüyün.
O mont zaten canı yok montun, dur ya. Halı bakıyorlar biz kocanızı.
Kapınızı, kapınızı yabancılara, kapınızı yabancılara ve bilmediğiniz kişilere açmıyorsunuz.
Halo.
Hadi öte.
Hadi görüşürüz.
Hocam sinirli. Onu çok fazla oyaladığım için bana bağırıyor.
Bonjour. Ne haber ya? Bir bak kapı açık. Bonjour. Ne zorsun. Ahir zaman. Hocam çalışıyor ya. Beni dövecek misin?
Anahtarı aldık mı üstünden kafanın?
Evet. Chelsea nerede?
İçeride yatıyor. Bir şey almıştır.
Koş.
Oğlum ne yaptın sen?
İyi ki doğdun.
Korktum lan.
İyi ki doğdun.
Of öldüm ya vallahi ya.
Geliyor, gel gel.
Dilek tut.
Buğra anladın mı?
Yok.
Hiçbir şey anlamadım.
Vallahi.
Deliriyorum ben sinirden.
Hadi eve gidelim. Sakin ol, sakin ol.
Dur yeğen bize ablama.
Biraz gün sonu değerlendirmesi yapayım. Nasıldı doğum günün? En son senin o korktuğun sahnede kapattım videoyu.
Şahaneydi. Ta şeyde kapıyı açışımda.
Aynen. Aynen.
Çok güzel bir doğum günüydü.
Hızlı bir geceydi. <laughs> İşte Mustafa. İyi uyudun mu abi? <laughs>
Çok. Yerde çok rahattım.
Chelsea ile halıda uyumuş Mustafa.
Buradan peteklerin borusu geçiyor ya, sıcak yere denk getirdiysen iyi ısınmışsın.
Evet, senin tam yat.
Ayak aldı herhalde bir ısıyı. Artık ben buraya yatarım demişim, yatmışım.
Aynen öyle. İçgüdü dedi ki buraya uyu.
Adama yatak yaptık, yatakta yatmamış, gitmiş halıda yatmış.
Adam yatağı bulamamış ki.
<laughs> Gece bütün kapıları açıp hangi oda benim diye geziyor.
Her yerde insan var la. Şey yapamadım, emin olamadım kim nerede yatıyor diye.
E burada kim var?
Kim abi?
İşte uzaktan göremiyorum ki kim olduğunu.
Abi evdeki herkesin göz sorunu var.
İlk yattığın yer buranın olduğunu bilmiyor muydun?
Ben buraya yatmadım ki.
Kimseyi rahatsız etmek istememiş. Edep ne güzel şeysin.
Nereye?
<laughs>
Buraya mı yattım?
Ben seni buraya yatırdım ya.
Sen...
Ben sonra mı kalkıp halıya yattım?
Evet.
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 Ananız.
Sen kartal.
Ben seni kaldırdım.
Ne kadar ayıp, küfür etme.
Sandalyede, sandalyede uyuyordun.
Sen sandalyede uyuyakaldın.
Kaldırdım.
Sonra biz seni buraya bok çuvalı gibi attık. <laughs> Affedersin. Çünkü sen şu şekilde yattın bak.
Kartal gibi çöktün, öyle diyelim.
Direkt olduğu gibi yattın.
Şöyle şöyle düştün.
Pat. İyi dedim, bu sabaha kadar böyle uyur burada.
Aynen öyle düştün.
Sonrasını ben de bilmiyorum.
Sonra kalktın.
Sonra ben de gittim döndüm, ben de uyudum.
Büyük ihtimal tuvalete girdin. Tuvaletten sonra odanı bulamadın.
Evet.
Evet, öyle oldu.
Olabilir.
Orayı da hatırlamadığım için lan ben nereden kalktım da buraya
Olabilir. Aynen öyle. Tam
Çok kapı var
geldim dedim.
olarak öyle oldu.
abi.
Sonra Chelsea kaçtı dışarıya işte Mustafa kapıyı açınca. Chelsea de sıcak diye Mustafa'ya kıvrılmış. Şöyle yatıyorlardı halıda en son.
Chelsea sizin orada mıydı normalde?
Tabii Chelsea ile biz yatıyorduk.
Evet, bizim odada. Öyle oldu.
Neyse. Bu da <laughs> anlamsız bir market alışverişi ve doğum günü videosuydu. Market alışverişi gerçekten tamamen şey oldu böyle. Spontane oldu. O yüzden böyle birleştirmek istedim. Anı olarak kalsın istiyorum yani. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalımı desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.